Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu tatlı kafede çalışacağız. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar hadi gelin gidelim. Ben çünkü çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu tatlı kafeye geldik.
Dersler ne oldu ya?
Bugünlük burada çalışacağım. Yani her gün burada çalışmayacağım. Sadece bugünlük müdüründen izin aldım. Ve bugün burada garsonluk yapacağım. Sadece bugün.
Kızım yaşlandıkça birbirlerinden görsek.
Merhabalar. Merhabalar. Siz Ellie Hanım mısınız? Evet, ben Ellie. Tamam o zaman.
Asker yaşlandıkça birbirlerinden görsek başladılar.
Hazır mısınız garsonluk için? Evet, hemen çok hazırım. Bu çantamı nereye koyayım? Şu pembe koltuğa koyarsanız olur. Evet, tamam koyayım. Şuraya koyayım. Evet. Şimdi müşterilerin istediklerini mi yapacağım? Nasıl yani? Ben sana o zaman mesela ben müşteriyim. Dur şurada oturayım. Ben müşteriyim. Merhabalar, hoş geldiniz mi diyeceğim. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne alıyorsun? Yeni müşteriler geliyor. Tamam tamam hadi. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar. Ay. Ay. Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. İki kişilik masa var mıdır? Tabii ki de vardır. Tamam. Şöyle oturun. Ay, pardon. Pardon efendim. Son değil. Evet, şimdi müşteri istediklerini almaya gideyim. Tamam. Merhabalar, kolay gelsin. Ay merhabalar. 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 Ne alıyordunuz? Şey ya ben böyle bardakta dondurma istiyorum. Ben de bardakta dondurma istiyorum. Tamam, hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Allah. Şimdi arkadaşlar ilkten çok heyecanlıyım. Ay neyse yapalım badem.
He.
Ay, olmadı bir dakika. Allah. Arkadaşlar. Şöyle alın buyurun. Hemen.
Şeytan şeytan kızım şeytan.
Şunu da koy. Heh, tamam. Buyurun. Çok teşekkür ederiz. Ne demek?
He.
Yaptım yaptım. Bildim seni yaptım. Aferin sana. Neyse ben böyle devam edeceğim. Hadi o zaman ben devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar nasıl böyle yapıyorsun hemen hızlı bir şekilde. Dün ben buraya alıştırmaya geldim değil mi? Evet, bugün çalıştım. Yani arkadaşlar sadece bugün çalışacak Ellie burada. Evet. O da video için arkadaşlar bu arada, yani normalde çalışmıyorum ama. Neyse yani zaten YouTube işi yapıyorum. Neyse. Merhaba, sizin isteğiniz var mıydı? Biz içecek alacaktık ama söyleyecektik, vakit bulamadık. Neyse sorun değil. Dondurmalı içecek istiyorsunuz. Tamam, hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, dondurmalı içecek. Ama kahve istediler. Dondurmalı içecek diyorum ben bunu. Kahve istediler. Şimdi kahvemizi yapıyoruz. Allah. Anam. Şimdi.
Belki de öyle konuştular.
Neyse. Ya da ben yok kahve istemiyorum ya ben. Ben bu makarna istiyorum. Tamam, hemen makarnanızı getireceğim. Şey tabak nereden alacağım? Şurada var kenarda, tamam.
Hı hı. Onu bir de var ya gizli saklı işleriyle okuyan asker ben sana söyleyeyim.
Hemen arkadaşlar şuradan pembe tabak alalım. Mavi bir tabak alalım. Hı. Evet. Şurada maaş makaronlarımızdan koyalım.
He.
Şöyle pembe de. Buyurun. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Merhaba, siz ne istersiniz? Ben bir şey almayacağım. Tamam. Ay. Oh. Evet. Aferin sana. Teşekkürler. Dükkanın telefon çalıyor.
Bir de Kevser kendi Kevser'in karnısı şey ya o kadar müşkül bir durum yok ya.
Evet biliyorum. Şimdi sen açacaksın. Tamam, ben açarım. Merhabalar. Alo. Merhabalar. Burası pembe kafe mi?
Onu ben sana bir şey söyleyeceğim. Normalde önemli yapamam ben dışarıya kızar.
Evet, burası pembe kafe.
Şimdi kızmıyor mu?
Ben bir tane çikolatalı soslu, bir tane aman kruvasan istiyorum.
Bu başkanı ben anasını bahaneyle bilekini sağa sola giderken onu niye kovmuyor?
Muzlu cupcake istiyorum.
Bunu nasıl yaptı?
Bir de makarna istiyorum. Tamam, adresinizi alabilir miyim?
He tamam. O yüzden mesela onun için kızım 1000 lira da alsa kar, masker kar.
Tamam. 15-20 dakika hemen geliyor olacak. Çok teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler.
Bence de.
Evet. Ben bunu paket yapıp hemen göndereyim mi? Gönder gönder.
Biz bu insanları var ya kendimiz çok alet ediyoruz biliyor musun?
Tamam şimdi arkadaşlar. Şimdi bir dakika ben paket alıp geleyim.
Sen kendini
Bu paketi aldım. Bu çok tatlıymış. Pembe kafe. Makaronları koymam için bu kutuya koyacağız.
Sen ona borcun mu var masker?
Makaronlarımızı buraya koyacağımız hemen makaron getireceğim. İki tane makaron istedi. İki tane makaron, pembe makaron getirelim. Bu arada ellerimde eldiven var. Böyle pis pis dokunmuyorum. Bir iki tane daha getireyim de. Şöyle çikolata soslu. Bir de şey istemişlerdi. Kruvasan. Bir de neydi? Muzlu cupcake istemişlerdi. Hatırladım. Evet bunu koyduk. Paketin içine bunu koyalım. Şimdi. Şöyle de bir saniye. Arkadaşlar şimdi aman Allah. Ay kız, sorun değil sorun değil. Evet arkadaşlar şimdi buraya muzlu cupcake koyuyoruz.
Anne demiştim okulda okurken askerin bayramına borcu var hala vermedi diye.
Tamam bu da hazır, bunu da koyuyoruz. Şimdi bir tane daha kutu getireceğiz. Üç tane kutu şöyle. Birazdan öğle yemeği gelecek. Çok iyi. Bir tane. Bir de bir de şey. Ay, bir de çilek, ay, çilek soslu. Bundan istemişlerdi. Allah. Kusura bakmayın. Evet tamam bu da hazır.
Peki Berna var mıydı?
Hazır paketimiz.
Sen daha bu malı asker?
Tamam. O zaman onları artık sipariş gönderebiliriz. Tamam.
O zaman nasıl inkar ediyor? Hepsi aynı bak.
Evet. Ben artık öğle yemeğine geçeyim. Artık zaten akşam yemeği yiyeceğiz değil mi? Evet. Akşam yemeği yedikten sonra evinize gidebilirsiniz. Tamam. Şimdi arkadaşlar kendime tepsi alıyorum.
Evet.
Ay, yedik bize kalkalım. Tamam görüşmek üzere.
Hayır bak öyle bir şey değil. Ben böyle bir şey çok kızıyorum işte.
Evet arkadaşlar şimdi.
Hayır orada doğruyu söyleyip Berna söyleyebilir.
Ben şu pembe makarondan denemek istiyorum. Bunu deneyeceğim.
O ben böyle şey çok kızıyorum işte.
Kesinlikle deneyeceğim.
Sen de orada ortaya sahipsin ama söyleyemiyorsun.
Şu makarondan alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin.
Niye söylemiyorsun?
Neyse bu şimdi içecek alalım. Pembe bir içecek alacağım. La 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 la.
Atıver asker parasını sen de.
Şimdi bir de şuradan dört tane bir makaron. Ay, bir de şundan bir tane alayım. Tamam. Şimdi benim öğle yemeğim hazır arkadaşlar. Yiyeceğim şimdi bunları.
Olsun. O da senin var ya bak öyle düşünme sadakan olsun.
Tamam oldu bitti. Yedim. Bu benim suyum, şuraya koyacağım. Tamam. Artık çıkabilir miyim yani? Evet çıkabilirsin. Çok teşekkür ederim.
İyi de, iyi bunu yapma yoksa ben.
Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizleri ama çok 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 ama çok çok ama çok seviyorum. Videomu abone olup videomu like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.